Yapay zeka son yıllarda büyük bir gelişme gösteren ve gelecekte hayatımızı birçok yönden etkileyecek bir teknoloji. Gelecekte yapay zeka ile neler yapılacak? Peki yapay zeka bize ne gibi imkanlar sunacak? Eğitim için her öğrenciye özel bir eğitim deneyimi sunmak ve öğrenmeyi daha etkili hale getirmek için kullanılabilir. Ya da otonom araçları geliştirmek ve trafik akışını optimize etmek için kullanılabilir. Dünyadaki tüm üretim süreçlerini otomatikleştirmek ve daha verimli hale getirmek için, hatta enerji tüketimini optimize etmek ve yenilenebilir enerji kaynaklarını geliştirmek için bile kullanılabilir. Peki yapay zeka ile ilgili endişelerimiz var mı? Tabii ki. Yapay zeka bir araçtır ve diğer araçlar gibi iyi veya kötü amaçlar için kullanılabilir. İnsan gücüne ve zekasına dayalı birçok işi otomatikleştirmesi işsizliğe yol açabilir. Bu konuda yapay zekanın etik bir şekilde geliştirilmesi ve kullanılması önemlidir. Gelecekte çok güçlü hale gelmesi ve kontrolümüzden çıkma ihtimali büyük bir risktir. Yapay zekanın insanlığın iyiliği için kullanılmasını kontrol altında tutmamız gerekiyor. Yapay zeka tabanlı resimler ve video üretimi son yıllarda büyük ilerlemeler kaydetti. Gelişmiş algoritmalar sayesinde yapay zeka artık metinlerden size özel, inanılmaz gerçekçi videolar oluşturabilecek, görüntü ve sesleri senkronize edebilecek ve hatta gerçek insanları taklit eden sanal ortamlar oluşturabilecek düzeye geldi bile. Bu gelişen teknoloji özellikle YouTube ve diğer sosyal medya platformlarında içerik üreticileri adına büyük öneme sahiptir. Örneğin bir haber sitesi ve eğitim platformu metin tabanlı makaleleri ve ders notlarını otomatik videolara dönüştürebilir. Ayrıca film endüstrisi ve video oyunları gibi alanlarda da yapay zeka tabanlı karakterlerin ve senaryoların oluşturulması mümkün olabilir. Ancak yapay zeka tabanlı video üretimi hala bazı zorluklarla karşı karşıyadır. Özellikle gerçekçilik ve duygusal bağlantı gibi insan unsurlarını yansıtmak biraz zor olabilir. Ayrıca etik sorunlar da ortaya çıkabilir. Örneğin manipülatif içeriklerin üretilmesi ve yanıltıcı videoların oluşturulması gibi endişeler söz konusu olabilir. Ama şimdi günümüzün yepyeni bu fikrini hayal edin. Sınırların ötesine geçerek cansız kelimelerin gözlerimizin önünde hareketlendiğini ve sanki hayal kuruyormuşçasına birer video dönüştüğünü. Hayal dünyamızın sınırlarını zorlayan bir dünya. OpenAI'nin son mucizesi SORA ile tanışın. 15 Şubat 2024'te tanıtılan SORA, yapay zeka teknolojisi ile bizlere sadece birkaç kelime kullanarak düşüncelerimizi canlandırma imkanı tanıyacak ve metin tabanlı komutlarla çalışacak olan bu proje teknolojinin geldiği son nokta diyebiliriz. OpenAI tarafından açıklanan bu yeni yapay zeka modeli gerçekten dünyada büyük bir yankı uyandırdı. Stil sahibi bir kadın, sıcak parlayan neon ışıklarıyla ve şehir tabelalarıyla dolu bir Tokyo caddesinde Siyah deri ceket, uzun kırmızı bir elbise, siyah botlar giyiyor ve siyah bir çanta taşıyor. Güneş gözlüğü takmış ve kırmızı ruj kullanmış. Kendinden emin ve rahat bir şekilde yürüyor. Sokak ıslak ve yansıtıcı. Renkli ışıklar da suda aynı etkisi yaratıyor. Arkada pek çok yaya geçiyor. Bu kulağa nasıl geliyor? Sizce bu video Tokyo'nun hangi sokağında çekildi? Tabii ki Tokyo'nun herhangi bir sokağında çekilmedi. Hatta bu video hiçbir yerde çekilmedi. SORA ile üretilen bu video onunla görmek istediğiniz tüm komutları olağanüstü gerçekçi bir şekilde gözlerinizin önüne seriyor. Çok muhteşem değil mi? Peki günümüzde mamutların videosunu çekmek istesek nasıl görünürdü? Bunun için sadece bu komutları vermemiz yeterli. Birkaç dev mamut karlı bir çayır boyunca yürüyerek yaklaşıyor. Yürürken uzun yünlü kürkleri rüzgarda hafifçe uçuşuyor. Karla kaplı ağaçlar ve uzaktaki dramatik karla kaplı dağlar incecik bulutlarla birlikte öğleden sonra tepelerde güneş ışığı görünüyor. Aradaki mesafe sıcak bir parıltı yaratıyor. Yerden çekilen kamera görüntüsü büyük tüylü memeliği güzel fotoğraflarla ve alan derinliğiyle yakalıyor. İnanılmaz. SORA ile beraber artık yaratıcılık noktasında bambaşka bir seviyeye gelindi bile. Yaklaşık 5 gün önce Kaliforniya'da duyurulan ve kendi tecrübelerine göre insanların gerçek dünya ile etkileşimini gerektiren sorunları çözmeye yardımcı olan bu yapay zekaya hareket halindeki fiziksel dünyayı anlamayı ve simüle etmeyi öğretecekler. Kullanıcının isteklerine bağlı olarak bir dakika kadar uzunlukta videolar oluşturabilecek ve birden fazla karakterin belirli hareket türlerini oluşturabilecek. Hatta konu arka planına ayrıntılarla birlikte karmaşık sahneler eklenebilecek. SORA'nın bu etkileyici görselleri derin makine öğrenimi ve yapay zeka araştırmalarının bir ürünüdür. Milyonlarca, hatta milyarlarca fotoğraflar ve videolardan oluşan devasa bir veri tabanı üzerinden beslenen yapay zeka, bu verileri analiz ederek nesneler, hareketler ve dokular hakkında derin bir anlayış geliştiriyor. SORA tarafından oluşturulan bir başka videodan bahsedersek, kahve bardağının içerisinde iki adet korsan gemisi yürüyor. Normalde bir arada olduğunu düşünmemizin imkansız olduğu ayrı iki fikir. Kahve bardağı ve savaşan iki korsan gemisini birkaç komutla nasıl gerçekçi bir videoya dönüştürebiliriz? Dikkatinizi akışkanlar mekaniğine verin. Bardağın içerisinde sanki bir okyanustaymış gibi hareket eden iki gemi. Peki gerçekten öyle mi? İzlediğiniz tüm bu yapay zeka üretimi fotorealistik videolardaki kusurları hiç fark ettiniz mi? Mesela Tokyo'da yürüyen kadın videosu.
Arka planda yürüyen insanların hareketlerine dikkatli baktığımızda bazı tuhaflıklar fark edebiliriz. Bununla beraber yerdeki su birikintilerine ve yansımalara baktığımızda da çeşitli kusurları görebiliriz. Yürüyen kadının ayak hareketlerine de sanki yerde kayıyormuş gibi olduğu dikkatlerden kaçmıyor. Tüm bunlara rağmen fazlasıyla gerçekçi ve gerçek hayatta gördüğümüz videolardan farksız olduğunu söylemek mümkün. İlginç olan nokta ise izlediğimiz bu videoların sadece birkaç metin komutuyla yazılmış oluşu. Ya kahve bardağının içindeki korsan gemilerindeki ayrıntılar, gemilerin bir anlık kahvenin üzerinde gidiyormuş gibi hareketlerini görebiliriz. Kusursuz değil maalesef. Tüm bunlara rağmen yapay zeka artık durdurulamaz bir güç olarak hayatımızın her alanına giriyor. Yapmamız gereken şey bundan uzaklaşmak, hatta kötülemek yerine yapay zekanın da diğer bütün teknolojik araçlarda olduğu gibi düzgünce denetlenmesini ve güvenlik konularında araştırmaların etkili bir şekilde ilerletilmesidir. Tüm insanlığı yapay zeka ve olası tehditlerin önüne geçilmesi konusunda bilgilendirmek de çok önemlidir. SORA sadece bunlarla yetinmiyor. İtalya'da halkın Costiera Amalfitana diye adlandırdığı Amalfi kıyıları büyüleyici güzelliğe sahip ve UNESCO Dünya Mirası listesine adını yazdırmaya başaran bir bölgedir. Ama izlemiş olduğunuz bu videodaki eşsiz manzara, kilise ve insanlar tamamen metin komutlarıyla yapay zekaya yaptırılmış bir video. Tüm bunları gördükçe korkmamak elde değil. Ama içimizi ferah tutmak için OpenAI geliştirme yapıyor. Çünkü yapay zeka tarafından üretilen bu videoların dolandırıcılık, propaganda ve yanlış bilgilendirme gibi alanlarda kullanılabileceği yönündeki endişeler var. Aşırı şiddet ve nefret görüntüleri, cinsel içerikler, hatta ünlü insanların kullanıldığı içeriklerin bile yasak olacağını duyuran OpenAI, Sora'yı kullanıma sunmadan önce bu önemli güvenlik önlemleri üzerinde çalıştıklarını bildirdi. Ayrıca tüm oluşabilecek sorunları anlamak amacıyla dünyanın dört bir yanından uzmanlarla görüşüleceği ifade ediliyor. Sora'nın metinden videoya yapay zeka modeli olduğunu kaydeden OpenAI, gerçek dünyayı anlayabilen ve simüle edebilen modeller için de bir temel taşı üretmiş gibi görünüyor. İnanılmaz büyük ölçekte ekonomik sıçrama bizleri bekliyor. Bildiğimiz birçok şey değişecek gibi. Teknoloji şirketlerinin aralarında kıyasıya bir rekabet var. Bunu çok net görebiliriz. Çok basit bir örnek verecek olursak, videonun başlarında değindiğim gibi SORA 15 Şubat 2024'te tanıtıldı. Ve hemen ardından ondan yaklaşık 3 saat önce güçlü bir teknoloji şirketi başka bir teknolojik modelini tanıttı. Kim sizce?
Tabii ki Google. Kendi yapay zeka modeli Gemini'nin yeni 1.5 sürümünü duyurdu. Google'ın paylaşımının ardından 3 saat sonra OpenAI'dan böyle bir açıklamanın gelmiş olması tesadüf mü sizce? Aradaki yarışın ne derece gergin olduğu çok açık ortada. Google bildiğiniz gibi dünyanın en büyük şirketlerinden biri. Ama geçtiğimiz günlerde onu geçerek daha büyük hale gelen başka bir şirket var. Nvidia. Evet, 14 Şubat Çarşamba Sevgililer Günü'nde Nvidia'nın piyasa değeri Alphabet'i geçti. Nvidia yani oyun bilgisayarlarına grafik kart üreten şirket. Artık Google'dan daha büyük. Peki neden? Çünkü oyun bilgisayarlarında kullanılan o kartlar tüm bu yapay zeka modellerinin eğitilmesi için de kullanılıyor. Teknoloji yarışının böylesine rekabet içinde olduğu ortada. OpenAI, Nvidia'ya bağımlı olmaktan kurtulabilmek ve kendi donanım altyapısını da geliştirebilmek için kolları sıvadı. Yapay zeka sektörünün açık ara lideri OpenAI'nin olaylı icra kurulu başkanı ve CEO'su Sam Altman geçtiğimiz günlerde Birleşik Arap Emirlikleri'ndeydi. Seyahatinin amacı bu sektörün ham maddesi olan çiplerin üretimini artıracak ve hızlandıracak maddi kaynağı bulabilmek. Bu gayretini sıra dışı hale getiren ayrıntı ise talep ettiği bedel olan 7 trilyon dolar. Yani Türkiye'nin yıllık gayri safi milli hasılasının onlarca katı. Şimdi düşünün, bu parayı verip de o paradan nasıl bir geri dönüş bekleyeceklerini. İşte böyle bir gelecek bizi bekliyor. ChatGPT'nin yaratıcısı yapay zeka şirketi OpenAI için 80 milyar dolar değer biçildi bile. Şirket 10 aydan kısa süre içerisinde neredeyse 3 kat büyüdü. OpenAI'nin Sora'yı genel kullanıma açamamasının ana nedeni ise güvenlik endişesi. Sora genel kullanıma açılmadan önce araştırmacılar ve test kullanıcıları bu açıkları OpenAI'ya aktaracak ve firma da bu açıkları kapatacak. Çünkü Sora bilinen yapay zeka video üretimi modellerinin çok daha ilerisinde bir kalite sunmayı hedefliyor. Çoğunuz eski, kesintili, zaman zaman karıncalı diye tabir ettiğimiz o eski televizyonları ve çanak antenleri hatırlıyordur. Hatta görüntüyü netleştirmek için çanakta ince ayarlar, oynamalar yapmak gerekirdi. Sora da temelde bu şekilde çalışıyor. Sizin girdiğiniz promptu önce analiz ederek anlamlandırıyor, akabinde bir senaryo oluşturuluyor. Bu senaryoya uygun sahneler üretiliyor ve üretim tek seferde gerçekleştiriliyor. Tüm sahneyi eğitim veri tabanındaki her şeyle değerlendirip, yorumlayıp tek seferde tüm sahneyi oluşturuyor. İstenilen videoyu tek seferde oluşturuyor dedik ama aslında sonuca gelene kadar bazı düzeltmeler yapıyor tabii.
Eski TV örneğinde verdiğim gibi Sora'nın ilk çıktısı gürültülü ve detaydan yoksun. Ancak sistem gürültüyü kademeli olarak gidermek ve videolar oluşturmak için transformatör mimarisi kullanarak süreci yinelemeli olarak iyileştiriyor. Kelimelerle resimler üreten GPT modellerini düşünün. Sora da benzer bir şey yapıyor ama veri tabanındaki görüntü ve videolarla. Videoları yama adı verilen küçük parçalara ayırıyor, yorumluyor, işliyor ve tek görüntü haline getiriyor. Kaliforniya'nın meşhur altına hücum yıllarında bir kasaba nasıl görünürdü? Bu tıpkı arşivden çıkarılmış gibi. Peki 24 yaşında bir kadının gözünün yakın çekimi. Ya sahilde, kumsalda aksiyon kamerasıyla selfie çeken bir köpek? Bulutlar üzerinde huzurlu bir ortamda kitap okuyan bu kişiye ne dersiniz? Hepimiz deneyimlemek isterdik, değil mi? Hadi hemen kısa bir fragman çekelim. Komutlara ne yazabiliriz? Kırmızı, yünlü örme motosiklet kaskı takan 30 yaşlarında astronotun maceralarını mavi gökyüzü ve çöl ortamında sinema tarzında 35 mm filme çekilmiş canlı renkleri içeren bir film fragmanı. Çok başarılı. Bence arazide giden bir jip de yapalım. Komutlar ne olsun? Kamera dik bir dağ yamacında çam ağaçlarıyla çevrili toprak yolda giden tavan bagajlı beyaz eski bir SUV'un arkasını takip ediyor. Lastiklerinden toz kalkıyor. Hızlanırken güneş ışığı SUV'un üzerinde parlıyor. Toprak yol sahneye sıcak bir ışık saçıyor. SUV görünürde başka hiçbir araba ve araç olmadan ilerliyor. Her tarafa dağılmış yeşillik parçaları var. Araba virajı kolaylıkla takip ederken arkadan görülüyor. Bu da engebeli arazide engebeli bir sürüş yapıyormuş gibi görünmesini sağlıyor. Toprak yolun kendisi dik tepeler ve dağlarla çevrilidir. Üzerinde incecik bulutların olduğu berrak mavi bir gökyüzü vardır. Sora'nın hünerleri bunlarla sınırlı değil. Disney'den çıkmış gibi ultra gerçekçi animasyon videolarda üretmek mümkün. İlerleyen zamanlarda özellikle kısa videolarda metin tabanlı görsel oluşturma seçenekleri ve yapay zeka tarafından oluşturulan bu tarz videoları fazlasıyla görmemiz mümkün olacak. Ve hatta başladık bile. Önceden birine ait hali hazırda çekilmiş ve herkes tarafından ücretiyle kullanılabilecek bir görüntüyü satın almanız gerekiyordu. Artık yapım şirketleri ve içerik üreticiler yapay zekayı kullanarak tam olarak ihtiyaçları olan bunun gibi videoları sıfırdan üretebilecek. Daha şimdiden SORA tarafından üretilen bu görüntülerin satın alacağınız bir stok görüntüden hiçbir farkı yok. Hayvanlarla ilgili videolar hazırlayacak olsaydım bu videolar tam anlamıyla kullanacağım görüntüler olurdu. Şunu söylemekte fayda var. Buradan Buna geçişimiz sadece 9 ay sürdü. Bundan yıllar sonra bizi ne tür teknolojiler bekliyor kim bilir. Ama henüz ne zaman kullanıma sunulacağıyla alakalı net bir bilgi yok maalesef. Saatlerce süren araştırmaları, günler hatta haftalar harcayarak hazırladığımız bilgileri, uykumuza kaçıran fikirleri birkaç tıklamayla halledebilir, işlerimizi daha verimli, daha hızlı ve daha etkili şekilde yapmak için de kullanabiliriz. Bizi işimizden eder mi? Yapay zeka nerelere kadar gidebilir? Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi lütfen yorumlar bölümünde aktarmayı unutmayın. Umarım videomu beğenmiş ve ilginç bulmuşsunuzdur. Lütfen kanalıma abone olmayı düşünün ve bildirimleri açarak yeni videolarımdan haberdar olun. Beğen butonuna basarak bu videonun daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayabilir ve bana motivasyon sağlamış olursunuz. Sizden gelen yorumları okumak benim için çok önemli. Bu yüzden düşüncelerinizi benimle paylaşın. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Kanalımdaki diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.